Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir de Hasan'la birlikte arkadaşlar Polat Okçu diye bir tane arkadaşımız var bizim. O bir tane videosunda bizden bahsetmiş. O bizi eleştirmiş. Biz de bu videoda onu eleştireceğiz. Hangi video kanka? Benim söyleyeyim ben.
Şu. Evet o.
İzleyelim arkadaşlar. Biraz sesini kısalım, telif yeriz.
Bugün sizlerin de karşısında yeniden bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım.
Sesine tüküreyim. <laughs> Hadi izleyelim bir kanka.
Gençler, bugün altta birkaç kutu biriktirdim ve turnuva gelmişti.
Ben de biraz sıkı.
5 zafer alabildim.
Yok, sesini duyması için.
Çünkü gençler 5 zafer üst
Arkadaşlar durduruyorum. Arkadaşlar orada bizi eleştirmiş. Yani bizim ya benim buna gözümü yumamam. O yüzden ona güzel bir ders vereceğim. Sonra biz devam edelim.
üste aldım ve 6. zaferde o kadar kötü bir şey oldu ki hepsini kaybettim. Çünkü o kadar kötü takım arkadaşları geldi ki yani size anlatamam gençler. Çok kötü takım arkadaşları geldi. Ya botlar bile daha iyi oynar ya. O kadar kötü bir oynayış ben hayatımda görmedim ya. Ya gençler ben Meleğin hesabında, kardeşimin hesabında oynadım. 11 zafer aldım. Ama öyle de olunca, o videoda çıkmayınca, telefonda yer olmayınca bazen böyle oluyor.
Arkadaşlar Hasan'ın kanalının linki değil de oraya ben yazacağım.
Çok sinirlerim bozuldu.
Biraz.
Oradaki yazıyı kopyala. Ne? Hayır, burada oynayacağız. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar devam edelim. Hadi devam edelim şimdi yine.
Abi sonuna ben bitiş ekranı koyabilirim ben.
Ve ben de bu kutuları
Ne?
Bitiş ekranı koyarım ben.
açabilirim
Bitiş ekranı da B kanalı koyarım ben.
diye düşündüm.
Koyabilirsem ama.
Yani şu an çok kararsızım, açsam mı açmasam mı, bir şey çıkar mı çıkmaz mı?
Bunu koyarsın kanka.
Çünkü neden biliyor musun? Çünkü bana Piper'la Leon bir arkadaşım aç aç çıkar çıkar ya çıkar ya çıkar ya falan dedi. Beni gaza getirdi falan.
Bunu bugün fark etmiştim.
Sonra Leon çıktı. Sonra ilk Piper, sonra da Necmi, benim çim adamım.
Yani yürü git lan Necmi'ne tüküreyim.
Bir kere bir onu açtırayım dedim.
Zamanda Necmi'si vardı. Ona bak. Ona bak. Hep ona bakıyordu, bana hiç bakmıyordu lan çocuk.
Belki bir şey çıkar şansına dedim. Ve gençler olağanüstü bir şey oldu yani. Tek de Leon çıkardı.
Durdursana video, bir şey diyeceğim.
Sonra
Hani senin oyuncu ismi 4 mal ya.
Devam et.
İşte o 4 mal demiştim ben.
Necmi'yi aldım.
Videoda.
Allah'ım ne etmiyor.
Bir köşeye koydum. Sen şansın yaver gitti.
Ben ona bela falan okumayacağım. O kendisi hak ediyor. Ona bir gün dersini vermeyi düşünüyorum arkadaşlar.
Hayatının şansının yarısını zaten kullandın.
Ama hangi gün?
Daha da kullanmana gerek yok dedim.
Kaçıncı dakikada kanka?
Ben bakayım bir dakika şöyle.
Spike'ı açtığı yerde mi?
Şurada bak, burada bir yerde. Tam burada bir yerdeydi herhalde. Bir dakika aç bir.
Atabilirsem eğer, yani daha oynamadıysanız
Bekle.
Buralar mı?
Buralarda bir yerdeydi.
arkadaşlarınızı toplayın ve onlarla oynayın. Gerçekten yani berbat oyuncular
Aynen buralarda bir yerde.
Arkadaşlar buralarda bir yerlerde bizi eleştirmiş. Ben de onu eleştirmezsem yorumlarda neyim?
çıkabiliyor. 4 kere üst üste kaybetmek nedir hocam? Yani şaka olmalı.
İşte şu an.
Yani bu gerçek olamaz herhalde derdiniz size olsa. Ben bu...
Şimdi ölecek.
O zaman mı anlatacak?
Ben öldük ya.
Bak şimdi bu elde bu bak şimdi bu elde atacak.
Öldük ya. Neyse önemli değil gençler. Şu anda oynamasını oynamıyor yani. <laughs>
Senin gülüşünün ağzına tüküreyim.
Yapmak istiyordum. Ama bu bölüm sandıkları açmaya karar verdim. Yani biriktirdim biriktirebildiğim kadar.
Tamam şunu izleyelim kardeşim şimdi.
20 tane bilet verdi bu arada bu son şeyde. Neden bu kadar çok fazla verdi diyecek olursanız, ya bunların kalkması bence o kadar saçma ki.
Sesi gelmiyor arkadaşlar fazla.
Ne güzel kutu kasıyoruz abi. Yani Supercell bizim bu kadar çok sevdiğimizi biliyorsun. Ya farklı bir etkinlik getireceksin, tamam. Yani şöyle güzel olabilir. Bu etkinlikleri kaldırın. Hafta başı yani böyle turnuvalar koyun abi. Hep büyük kutu kasalım. Yani küçük kutu kastığımız yetmez.
Ne zaman?
Ya bu elde ya da bu elde değil de ben ya bu elde ya diğer elde.
Bakın ara ara koyuyorsun sadece. Yani çok nadir koyuyorsun turnuvaları. Yani ayda bir falan. Ya bu da bence çok saçma abi ya.
Ya bunu Bibi öldürecek. Bibi.
Ayda bir nedir? Biraz yardır Supercell ya. Yani senin elin
Oğlum sanki sen videolarında çok yardırıyormuşsun. Cusuna konuşuyorsun ya. Oğlum biz senin gibi değiliz en azından. Her gün her gün düzenli olarak video atmaya çalışıyoruz ama sen üşengeçim ben video atmam diyorsun. Bu ne biçim bir YouTuber'lık? Arkadaşlar buradaki çoğu aboneyi benim telefonumda yapmıştı. Yorumlara da bir bakmak istiyorum. 5 yorum. Ne yazıyormuş?
O şu benim bak şu. En alttaki benim.
Şu.
Evet işte o benim bizzat hesap.
Hayırlı olsun Spike. Onu arkadaşlar şey yaptı biliyorum. Onların hesabı şu 08 bilmem ne bilmem ne onların. Kötü oynamışlar turnuvada, senin suçun yok abi. Çok şanslısın. Helal, devamını bekliyoruz. Video gelecek mi? Çünkü 2 aydır video gelmiyor.
Onu ben yazmıştım.
uzanır yani. Ben büyük bir şirketsin.
Orada bizi eleştirdiği yerde böyle sesi fazla mı geliyordu? Ha, burada değil yani.
Allah, bunun şeyi aksesuarı da çok iyi ya. Ben bunu istiyorum. Eğer bu aksesuarınız varsa,
Ha burada bir yerde. Tam burada bir yerde.
robotlar size gelirse, yani hesaplaşmada robotlu olanlar da var. Biliyorsunuzdur zaten. Onlar da robotu başkalarına atabiliyorsunuz mesela. Çift hesaplaşmaya kaldınız. Ne yapacağınız?
Bir de şey iyi çekiyor diyor.
Robotla o sizi kıstıracak.
Ne?
Hesaplaşmaya kaldınız.
Şey video iyi çekiyor diyor. Sizin o bir kız
O zaman ne yapacaksınız?
Kim diyor?
Aksesuarı kullanacağınız tuşu depişlemediyseniz hayvan gibi.
Polat demişti ya. Kısılıyor ya.
Aksesuarı kullanacaksın.
Kim videoyu çekiyor?
Ve yani robotu ona atacaksın, sıkıştıracaksın.
Ben sana videosunun anlatırım.
Bu kadar basit.
Gel kanka videodayız.
Bu arada ikinci olduk. İyi. İdare eder.
Bir dakika.
İşte.
Bir dahaki elde herhalde.
Gençler yani gerçekten böyle saçma olaylar olabiliyor dediğim gibi.
Ha şimdi bir şey anlatacak bak.
Adamlar geliyor, ölüyoruz. Bu kadar.
Sprout.
Yani çok saçma.
Arkadaşlar size bir şey göstermek isteyebilir miyim?
Gençler yani gerçekten böyle saçma olaylar olabiliyor dediğim gibi.
Arkadaşlar Sprout'un yüzü.
Onu ben biliyordum öyle.
<laughs> Sprout. <laughs> Sprout seni kutuya yapmışlar. Sprout. İnşallah telif atmam.
Adamlar geliyor, ölüyoruz. Bu kadar. Yani çok saçma Supercell ya. Hani yani kendine göre güzel oynayanları versene ya. Çok kötü adamlar geliyor, sonra kaybediyoruz. Arkadaşlarla oynayacak mıyız? Oynayacaktım. Tabii ben <laughs> duramadım. Yani oynayacak mıydık, oynamayacak mıydık? Şu anda aramızda pek şey yoktu yani.
Yani bu da oradakini alır. Arkadaşlar ben de zamanında Brawl Stars oynuyordum ama bıraktım.
Tam bir saat belirlememiştik.
Ben bırakmadım.
Ama oynamayı düşünüyorduk.
Öl lan. Hadi öl.
Yani ben de bekledim.
Ölmeyecek.
Ya.
İşte düşündüm, bekledim, yaptım.
Keşke ölseydi. <laughs> Ne mutlu olurdum var ya.
Cevap bekliyordum bir tane
Tabii
O ne lan?
aslında.
aksi kullan değil.
Bu arada bir tane tara aksesuar kullanmış.
Eğer tara aksiyonu kullanırsa orada göz çıkıyor.
Cevap bekliyordum ama yani cevap da gelmeyince ben de dedim artık bir gireyim.
Ha. Bu maçta bir tara var. <laughs> Yok iki tara var galiba.
Öyle oldu. Birkaç kişi daha var.
Aa sarı tarayı, ay şeyli tarayı öldürmüş.
Ama onlar da yani kötü oynuyor işte.
Oğlum Pem'i sal artık. Pem. Arkadaş Pem diyor ki sal beni.
Bana göre kötü oynuyor işte. Hasan TR. Yani benden daha kötü oynuyorlar gençler.
TR dedi bak.
Yani onlarla oynasam %100 kaybedeceğim yani. Sonra hani onlara da bir şey demiyorum. Yani normal oynasak
Benden bahsetmedi.
Bahsedecek şimdi bekle.
kazanabiliriz. Sonra 4 mıl falan.
Bak dedi.
Ne dedi?
4 mıl.
Hani onlara da bir şey demiyorum. Yani normal oynasak kazanabiliriz.
Küfür etmemek için mıl demiştir.
Sonra 4 mıl falan.
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz aşağıya yoruma @polatokçu yazarak sen kimsin lan yazın. Tamamen böyle yazın arkadaşlar. Ondan sonra görecek ne olacağını ne olmayacağını. Biz devam edelim.
Yani onlar biraz kötü oynuyor diyebilirim.
Bir de kaçıncı dakikada? 4 mu?
Çok kötü değiller. Ama yani bana göre kötüler yani. Onlarla girsem kaybederim.
Arkadaşlar Yani size şöyle diyeyim. Yani arkadaşlar burada bizi eleştirmesinden hiç memnun değildim. Değilim hatta. Yani neden bizden bahsediyorsun kanka? Biz sana ne yaptık? Kötü oynuyorsun deme bari ya. Oğlum tamam, senin gözünde biz çok kötü oynuyor olabiliriz. Ama birazcık bize saygın olsun ya. Yani tamam sen çok iyi oynuyorsun diye böyle herkes böyle ezip geçemezsin. Hakkın yok kanka.
Senden daha iyi oynayanlar var mesela.
Aynen. Bizim mahallede çok senden daha iyi oynayan çok insan var. Ama isimlerini söylemeyelim şimdi. Yani arkadaşlar bu videoya orayı @Polat Okçu yazarak ona sen kimsin lan yazın. Bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.